Heyecanlısın tabii. Olur öyle olur. Arkadaşın geldi bahçede seninle konuşmak istiyormuş.
Arkadaşım mı? Arkadaşım kim ya?
Ay kim olacak kız? Gonca işte. Bu aralar boşladın herhalde onu. Ama olsun boş ver bir şey olmaz.
Gonca mı gelmiş?
Evet diyorum bahçede.
Selam.
Sen hangi yüzle çıktın benim karşıma ha?
Ben teşekkür edersin falan diye düşünmüştüm. Neticede hayatındaki bu pozitif değişikliğin sebeplerinden biri de benim.
Sen bayağı pişkin bir şeysin ya. Ama tam senlik bir hareket yani, şaşırmadım.
Nasılsın, iyi misin, niye geldin falan hiçbir şey sormayacak mısın?
Gonca, ben seninle ilgili hiçbir şey merak etmiyorum. Hadi şimdi, hadi güzelim ikili, haydi git.
Ceyda diye bir kız buldu beni. Kerem'in arkadaşı mıymış neymiş? Berk'le ilgili sorular sordu.
Ceyda kim ya? Sen ne dedin?
Hiç. Yani senin aleyhinde hiçbir şey söylemedim.
Benim aleyhimde hiçbir şey söylemedin. E neden yaptın böyle bir şey? Ne oldu?
Ben senin arkadaşınım. Bak, şu zamana kadar yaşadığın bütün her şeyi bana anlattın. Bütün sırlarını, sevindiğin şeyleri, üzüldüğün şeyleri. Yani kısacası ben senin kara kutun falan sayılırım. <laughs> Ama bütün dünyayı kandırsan da beni kandıramazsın. Senin Kerem'le yaşadığın hiçbir şey olmadı. Bir geçmişin yok. Yani nasıl yaptın, nasıl ettin, senin çıkarın ne, onun çıkarı ne bilmiyorum ama aranızda aşk falan yok.
Sade de gel, sade de. Ne oldu ya? Sen açık sözlü bir kızdın. Ne oldu birdenbire değişim mi ha? Ne oldu?
Tamam, açık konuşayım. Sen şimdi benim hayalini kurduğum hayatı yaşamak üzeresin. Çat diye o sosyetenin içine gireceksin falan. İşte bu süre içinde ben de yanında olayım istiyorum. Birazcık bunlardan faydalanayım istiyorum. Yeterince açık oldum mu?
Ha, oldu. Peki ben böyle bir şey neden yapayım? He? Ya sen bir şey söyleme diye, konuşma diye mi yapayım? Sen bana şantaj mı yapıyorsun ya?
Ya şantaj mantaj nasıl kelimeler bunlar ya? Ben senin arkadaşın olmak istiyorum. Her şey eskisi gibi olsun istiyorum. Bu kadar.
Sen var ya kafayı yemişsin. O yediğin halttan sonra sence ben sana arkadaşım der miyim ha?
Ben seni çok iyi tanıyorum, tamam mı? Ne senin o vicdanın, ne o iyi yürekliliğin, açık sözlülüğün falan onların hiçbiri o dünyada ayakta durmana yetmez. Tamam, buraya kadar geldin ama bundan sonra her şey daha da zorlaşacak. O Ceyda denilen kız peşinden ayrılmayacak. Ya izin ver yanında durayım, sana yardım edeyim. Akıl hocam falan olayım. Gerektiğinde ne kadar kötü olabildiğimi sen de biliyorsun.
Sen gerçekten inanılmaz bir insansın. Sana bir şey söyleyeyim mi Gonca? Ben buraya kadar gayet iyi geldim ya. Böyle bir sürü işler geldi başıma. Hepsinin üstesinden tek başıma geldim. Benim şeytanlarım bana yeter. Sana ihtiyacım yok. Şimdi lütfen daha fazla sinirimi bozma ve git.
Tamam arkadaşım. Sen nasıl istersen. He, Berk meselesi. Bence o senin için iyi oldu biliyor musun? Yani erkeklerin gerçek yüzünü gördün. Sana bir yardımım bile dokunmuş olabilir.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?